Gülçin'e gidelim.
Öteki Gülçin haberine gidelim hadi.
Gülçin haberine gidelim. Sevgili seyirciler, Gülçin Ergül, Hepsi grubunun solisti Antalya sahnesinde çok talihsiz yorumlarla karşı karşıya kaldı. Bir izleyelim, üzerine konuşalım.
Son görüntüsü çok konuşulmuştu. Dağılan Hepsi grubunun solisti Gülçin Ergül ağır yorumlara nasıl isyan etti?
Şimdi Gülçin, Hepsi grubunun solisti Gülçin Antalya'da sahneye çıkıyor.
Evet, evet.
Ve kıyafetin ve aldığı kortizonun etkisiyle tabii bazı görüntülerde kilolu çıkmış ama altına yazılanları ay tahmin edemezsiniz, felaket yani, hani kilo aldın ne oldu sananın ötesine geçmiş yorumlar.
Çok böyle çok hakaret içeren, çok çok ya şu kadınların
Hakaret, çok ayıp şeyler.
Ay bir de şu kareyi koymak zaten bu kadın bayılsın gitsin yani böyle görsün. Bak eski ve yeni koyuyorlar. Bu da çok kötü bir mobbing yani. Bunu niye yapıyorsunuz ki?
Yani o da hayır hayatım ama şöyle bir şey, Gülçin istediği vakit sıkıntısını atlattığında yine öyle
Şey gazetelerde, sitelerde de olduğu için.
tabii ki döner.
olacak Gülçin'in.
Tabii ki.
Gülçin öyleydi zaten.
Çocuğu var mı?
Kendisi de hayır çocuğu yok.
Yok yok.
Kendisi de bak öyle açıklama yaptı. Neden kilo aldı? Evet uzun ve yoğun tempolu çekimler, zatürre ve spor yapamamak derken kilo aldım.
Hmm.
Ama en çok da kortizon yüzünden bu hale geldim.
Kortizon tabii bir hastalık tedavisi.
Ben de kısa, bak kendi söylüyor.
Hı.
Ben de kısa zaman önce ve yıllarca inceciktim.
Evet.
Öyle bir bedene sahiptim. İnsan bu. Başınıza ne geleceğini bilemezsiniz. Ne olacağını bilemezsiniz. Ben yine kilo veririm. Hiç merak etmeyin. Ha bir de göbeğim kısmı, diyaframım güzel şarkı söylemeye yarıyor diyor. Ama <laughs> acımasız yorumlarınız bir gün gelir sizi de vurur.
Ya evet, evet, evet.
Yani kimse kendine böyle hiçbir şey olmayacak, böyle sağlığımız yerinde gidecek, biz aman ne kilo alırız ne ilaç tedavisi görürüz gibi
Çok yanlış bir şey ya. Kaç yaşında?
Genç daha.
cümleler.
Genç değil mi?
Ya şu kadınların fiziksel özellikleriyle ilgili yorum yazarken niye bu kadar pert ediyoruz Müge? Yani niye
Çünkü
Çünkü bir tek
bu kadar
kendisi de öyle.
sıkılıyor.
Kendisi de öyle oturduğu yerde aman deyip bundan zevk alıyor. Kötülükle besleniyorlar.
kadınlar yapıyor bunu Yeliz?
Evet tabii ki kadın yapıyor aynen.
Ya bir de bazı insanların sohbet muhabbet becerisi yok, biliyor musun? Bak karşılaştığında iki şey söyler. Ay bu aralarda hava çok sıcak. Sıcak olur. Ay havalarda çok soğuk. İkinci kelime ay kilo mu aldın kilo mu verdin?
Ay evet ya değil mi? Çok sinir oluyorum ben de.
Karşılaşma sohbetleri.
Ama tamam burada kalsın. Bu sohbeti olanlar beni rahatsız
Evet.
Ama tabii ama doğru söylüyorsun.
etmiyor. Beni rahatsız eden bu sohbeti olanlar değil. Yani çok ayıp.
Şimdi bu kilo eğer bir sağlık sorunları yüzünden ya da çocuk doğum yaptığın sırada oluyorsa tabii ki de bunları hiç kimsenin ne eleştirme ne yargılama hakkı yok.
Başına ne geleceğin belli mi olur kardeşim?
Bir de şunu söyleyeyim.
Çünkü herkesin başına gelebilir bu yani.
Evet gelebilir.
Tabii ki.
Bir de şunu söyleyeyim, bakın buradan hemcinslerimize seslenelim.
Yorum yazarken mesela niye bu kadar kilo aldı ya da niye bu kadar zayıfladı? Saçlarına ne oldu bunun? Saçları mı azaldı?
Ay bana neler yazıyorlar.
Ay saçlarına böyle şeyler yazmayın. Neden biliyor musunuz? Bilemezsiniz. O anda bir hastalıkla uğraşıyordur. Ölümcül bir hastalığın içindedir. Mücadelesini verirken Instagram'da güzel fotoğraflar, yüzü gülüyordur ama içinde bir mücadelenin içindedir.
Tabii canım. Evet. Tabii ki yani. Ayrıca kendini daha güzel çıkartıp filtre ya da şey de yapma. Belki ona moral oluyor. Belki öyle çıkmak istemiyor hayranlarının önüne yani.
Yani kadın kadına bunu yapmasın en azından.
Yazmayın diyorsun da şimdi sen.
Evet, evet.
Yarından itibaren yazmayacaklar.
Yok.
Karar aldılar.
Mesela benim
Valla ben
<laughs> Yani
yani
yazsalar da ben buradan söylemekle yükümlüyüm.
hayatta daha beter yazarlar.
bir şey söyleyeceğim.
Daha beter yazar.
Benim şu çenem bak 100 yıldır böyle.
Doğru söylüyorsun ama
Benim mesela bir video koymuşum, iyice ışıktan belli olmuş. Çeneme neler yazdılar. Dolgu yaptırdığımı zannediyorlar. Benim yüzümde hiçbir şey yok. Bak botoksum bile yok.
Yok, evet.
Nedense güzeli de kabul edemiyoruz. Ya da ben doğalımı da bak saçımda kaynak yok, boya yok, yüzümde botoks yok, vücudumda
Hı. Evet, evet.
yok bir şey yok zaten belli.
yani hiçbir böyle gerdirme bilmem ne. Ama bir şey koyuyorsun ya, tam olabilir ben rengini daha güzel. Tabii ki canım bugün dünyaca ünlü modellerin, Jennifer Lopez'in bile siz kapak resimlerinde bir oynama olmadığını mı düşünüyorsunuz? Yani
Tabii var.
Hepsinde var.
herkes en güzel halini koyacak.
Hepsinde var.
Benim çeneme ay dolgu çok kötü olmuş. Ay neden? Diyorum ki bakın 100 kere söyledim arkadaşlar, dolgu değil. Hatta ben bu yüzden programı alınmadım. İbrahim Tatlıses 100 yıl önce yapacağı programı beni çok sevdiği halde çağırıp video çekip ben daha zayıftım ya, bu çene iyice böyle aa çenen yumurta gibi çıkıyor.
Hı.
Sen sunuculuk yapma demişti İbrahim abi.
Aa.
Almamıştı abi, bu çene benim başıma bela olmuştu.
Gerçekten mi?
Tabii ki.
Aa.
İbrahim Tatlıses'e bak, çeneye mi takılmış?
Evet. Ha aynen öyle. <laughs> Yaşanmış bir olay. Bende ne yaşanmışlıklar var.
Çeneden geçiş yapamamışsın. Aa.
Ya şu bak çenem bazı böyle yapınca ben anlamadım ne yapayım. Ki moda insanlar dolgu yapıyor.
Yeliz bir şey. Hiç çenende sorun yok.
Çene yaptır işte.
Sen görüyor musun bir sorun?
Hayır yok hiç.
Ve benim dolgum fazla
Ben de görmüyorum.
Allah.
kaçmış. Mesela fotoğraf koyuyorum en az 30 tane. Dolgum niye dolgu? Ya anlata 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 dilimde tüy bitti. Dolgu yok. Yani hani güzel bir şey mi söylüyorlar, kötü bir şey mi?
Ama sen krizleri fırsata çeviren ünlülerden bir tanesisin.
Dolgu var <laughs> diyerek.
<laughs> Neden? Eğer hakaret ederseniz dava açıyor ve uzlaşmadan para kazanıyor.
Evet.
Yani şu çenemi dolgu olmadığını ben kanıtlayamadım.
Anlatsana.
Ve gerçekten şöyle şimdi böyle yapmışım ya. Buradan çıkıyor ki bu bence gurur duyulacak bir şey. Ebru Şallı'nın da öyle, Hülya Avşar'ın da öyle.
Hülya Avşar'ın, evet doğru.
İnsanlar bu çıksın, şu hatları çıksın diye evet çene yaptırıyor.
Evet, Jolan.
Benim doğuştan var, niye kıskanıyorsunuz?
Ay niye abartıyorsunuz bu arada?
<laughs>
Çene normal bir çene.
Hem fiziki olarak çene var hem de gerçekten çene var.
Ne çene? Çene çene.
Çene çene.
Ama İbrahim Tatlıses'in ben çenene takılıp seni sunucu olarak almamasına takıldım ya.
Yani ben evet. Evet, İbrahim abi de çok severim. Ben onun yerel TV'de Adana'da çalıştım.
Müge takılır mı İbrahim Tatlıses böyle çeneye, burna?
Adana'da beni transfer etti.
Sadece takılıyor, takılıyor.
Bak ben
Aa, görüntü.
Şeye önem veriyor, görüntüye önem.
yerel TV'deyim. Beni oradan kendi kanalına aldı.
Allah.
Ben 2 yıl Adana'da Tatlıses TV'de zaten sunuculuk yaptım. İstanbul'da da seçmelere çağırdı. Böyle 5000 kişi kuyrukta bütün ünlüler kimler var?
Kim?
Ayşegül de orada tanışmıştı zaten.
Ha.
O dönemde vardı ya bir tane Seren Serengil bir arkadaşı vardı. Çok ünlü medyatik bir şeydi kızdı.
Eda Modaoğlu.
Ha, o da vardı o programda mesela çıkanlardan. Ve seçilmişti Eda. Ama beni çenemden ötürü abi. Ve getirdi beni böyle çağırdı. Ay ben iyi ki yani kendimi gidip bir yerden atmadım ya.
Allah Allah.
Vallahi o kadar üzüldüm biliyor musun? Tam
Hayattaki Allah
Çok sert konuşmuş.
bir Türk filmi.
başka üzüntü vermesin.
Tam hayatım hayır.
İbrahim Tatlıses çeneni beğenmemiş.
Programa çıkamadım. Geri döndüm Adana'ya. Sunuculuk yapamadım.
O kadar yol gitmiş, masraf yapmış.
İstanbul'da yaşayacaktım. Yani çok farklı.
Hayatta ne dertler var.
3 gün ağladığımı biliyorum. Gözüm şişti yani o derece.
Çene sınırından geçememişsin İbrahim Tatlıses.
Vay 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 vay.
Ve dedi bak bak yaklaştırdı.
Allah böyle dert versin.
Bak dedi bu böyle dedi. Bu olmaz.
Hadi bak, sosyal medyadaki linçten, şeyden, eleştirilerden bahsederken bir linç de Fahriye Evcen'e geldi.
<laughs> Neye geldik?
Fahriye Evcen eşi Burak Özçivit'le Fransa'ya gidiyor, Strasbourg'a. Orada böyle kürküyle verdiği pozlar sosyal medyanın diline düştü. Aman Allah'ım. Bakın izleyelim önce haberi, sonra da yorumlara gelelim.
Aa! <laughs> Kürk de kürk ama yani kız.
Bir de hava soğuk değil o kadar.
Kurdun kendisi yatıyor.
Bu kürk gerçek değil mi?
Yani hava soğuk olsaydı.
Bu gerçek. Kurdun komple iki kurt var orada.
Tabii
Tek de değil <laughs> bence şu anda. <laughs>
oranın havasına baktım ben. Yani Fransa'da hava nasıl diye baktım.
Ha, ne?
Tilki ya da kurt.
Gerçekten o kadar soğuk değil. Yani böyle eksilerde değil kürk çünkü bayağı sıcak tutar.
Tabii günahını almayalım. Şimdi bazen çok gerçeğe yakın kürkler de oluyor.
Serin,
Belki gerçek değildir yani.
ben gerçek olmadığını düşünüyorum ama bazen bazı isimler Müge sen bilirsin gerçek giyerler ve yok gerçek değil derler.
Evet, şimdi öyle bir durum var.
Yemiyorlar çünkü.
Bir izleyelim çünkü bayağı bir takıldılar. Gerçek mi değil mi tartışmasından önce bu biraz görgüsüzlük değil mi noktasına geldi ve Perran Kutman'ın eski bir filmiyle hatırlatma yaptılar.
Hı.